Canlarım benim selamlar. 70 günde TYT Matematik'te geldik ikinci değerlendirme noktasına. Şimdi birinci değerlendirme noktası birinci günden 28. gün arasını, yani çarpanlara ayırmaya kadar olan kısmı kapsıyordu. Şimdi 29. günden itibaren 49. güne kadar, yani ikinci değerlendirme noktası problemler kısmını kapsayacak. Yani problemleri bitirdik. Şimdi problemleri konuşacağız. Problemleri değerlendireceğiz. Video derslerde konu anlatımında size 430 tane problem sorusu konuştum. Bütün problem türleriyle. 560 tane de soru bankasından, ödev kitabınızdan ödev verdim. Yani yaklaşık olarak 1000 tane soruda problemlere noktayı koyduk. Ama aslında virgülü koyduk. Problemlerden sonra, problemleri öğrendikten sonra problemlere noktayı yine biz koyacağız arkadaşlar. Şimdi neler yapacağız? İkinci değerlendirme denemesinden bahsedeceğim. Bu denemeyi sizin nasıl çözeceğinizden bahsedeceğim. Benim çözümlerimden bahsedeceğim. Hepsinden konuşacağım. Şimdi öncelikle problemlerle alakalı bir iki şey söylemek istiyorum. Şimdi çoğumuzda şöyle bir yanılgı var. Problemler belli bir rutin oluşturularak çözülür. Yanlış. Yani her gün 20 tane problem sorusu çözersek problemleri kesin hallederiz. Şimdi günde 20 tane, yani oradaki iş günde 20 tane çözmek değil. Bir, hangi 20 soruyu çözdüğün çok önemli. İki, bu 20 soruyu nasıl çözdüğün çok önemli. Dolayısıyla günde 20 soru çözmek, her sabah problem çözmek, her gece yatmadan önce bir test problem çözmek, bunlar problemi halletmez arkadaşlar. Daha doğrusu siz problemi belki halletmişsinizdir, bunlarla üstünden geçiyorsunuzdur. Problemler böyle halledilmez. Problemler problem soru tipleri ezberlenerek de halledilmez. Tamam mı? Yani TYT'de 2025 TYT'de problemde full çekmek istiyorsak bunları, soru tiplerini ya da çıkmış soruları ezberleyerek, bunların çözümlerini ezberleyerek yapamayız. Halledemeyiz. Çünkü ösym, biz onu derslerde de çok yaşadık. ösym öyle bir metin getiriyor ki bir problem metni karşımıza. Ulan diyorsun, ösym tarihindeki en farklı problem sorusu sanırım bu. Sorunun içerisine bir giriyorsun. Bizim format metodumuzu bir uyguluyorsun. Yani sorunun çözüm adımlarını karşına çıkarıyorsun. Soruyu modelliyorsun, değişkenlere bakıyorsun, anahtar kelimeyi görüyorsun, denklemi çözüyorsun, bakıyorsun ki bu aslında normal klasik bir problem sorusu. Hep ne dedik? Evet, TYT öncesi gibi, eski senelerdeki gibi köklü sayı soruları yok, üslü sayı soruları yok, çarpanlar ayırma soruları yok. Evet, bu sorular değişti ama problem soruları değişmedi. Problem soruları aynı olması gerektiği yerdeki gibi duruyor. Dolayısıyla problem ezelden beri hep aynı şekilde çözülüyor. Ve ben size hep aynı şekilde anlattım ve sizin aynı çözüm yöntemlerini kafanızda kurmanız lazım. Ne yapmam lazım hocam? Bana bunu söyle. Yani ben bu problemleri halletmek için ne yapmalıyım? Bir kere kafandan şeyleri çıkaracaksın. Böyle matbu şeyleri çıkartacaksın. Problemleri çözmek için bunları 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 yapmalıyım. İşte bununla bunu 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 bunu. Problem böyle bir şey değil arkadaşlar. Problem çözmek günlük hayatta bir problemi çözmeye benzer. Önce problemi masaya yatırırsın. Daha sonra elindeki verilere bakarsın. Dersin ki bu problemi çözmek için bana neler verilmiş? Bir şeyler verilmeli yani. Beni bir odaya hapsediyorlar. Bu odadan çık diyorlar. Bu odada bir yerde bir anahtar olmalı ki ben buradan çıkayım. Kapıyı mı sökeceğim yani? İşte burada Ben bütün problem maratonunda sizlere bunu aşılamaya çalıştım. Size bunu vermeye çalıştım. Yani okuduğunu güzel bir şekilde anla. Sana verilenleri modelleyerek değerlendir. Bunu matematiğe yani değişkene dök ve anahtar cümleyi kullan. Anahtar cümleyi bul. Her problem sorusunu sana çözdürecek bir anahtar cümle vardır. O anahtar cümleyi bul ve soruyu çöz. Tabii bu söylediklerim pratik yapılarak geliştirilecek şeyler. Ama bu pratiği böyle şey haline, rutin haline getirmeye gerek yok. Günde 50 problem, 49 olursa olmaz. Ya bazen günde 3 tane problem çözersin. O 3 problem sana 30 tane problem çözmüş etkisi verir. İşte o yüzden tam da bu noktadayız. Yani problemleri halletmiş değiliz. Problemleri öğrenmiş durumdayız daha. Yani daha şu anda size balık tutmayı öğrettim. Ama daha balığı tutmadınız arkadaşlar. Balığı süreç içerisinde yavaş yavaş, demlene demlene tutacaksınız. Şimdi şeyin farkındayım. Hocam yani 29'dan 49'a kadar bir sürü video izledik. Onları not aldık, ödevler yaptık. Yani bu kadar emek verdikten sonra artık problemin bir an önce hallolmasını istiyorsunuz. Birazdan karşınıza getireceğim değerlendirme denemesini böyle 30 soruyu 20 dakikada full çıkarmak istiyorsunuz. Ama matematik o kadar 2 artı 2'nin maalesef ki 4 ettiği bir yer değil arkadaşlar. Bunun bir süreci, bir zamanı var. Yani öğrenmenin en güzel yolu böyle demlene demlene öğrenmek. Böyle bir anda öğrenme maalesef olmuyor. Ama size şunun garantisi verebilirim. Artık üzerinize düşenin %80'ini yaptınız. Geri kalan sadece %20'lik bir kısım kaldı. Bu %20'lik kısmını da bitirdikten sonra zaten hiçbir sorun, hiçbir problem kalmayacak problemlerde. Şimdi arkadaşlar değerlendirme denemesini konuşacağım sizlerle. Değerlendirme denemesi 30 sorudan oluşuyor. İkinci değerlendirme denemesi. Ama şu uyarıyı yapacağım. Ben değerlendirme denemesini nasıl çözeceğimi bilmiyorum hocam. Ya da birazdan size değerlendirme denemesinin yanında analiz kontrol tablosundan bahsedeceğim. Hocam o ne bilmiyorum diyen arkadaşlar, lütfen 70 günde TYT 2025 oynatma listesinde 28. günden sonraki videodaki birinci değerlendirme noktasına gidin. Orada ben size ayrıntılı bir şekilde değerlendirme denemesi ne, nasıl çözülüyor, kontrol analiz tablosu nedir, nasıl çözülüyor anlattım. Çünkü ben size konuanlatımı ve ödevler, soru bankası dışında yaptığım değerlendirme denemeleriyle aslında kendi kendine tekrar yaptırıyorum. Her denemedeki her sorunun, o soruyu çözemezseniz eğer hangi soru bankası ve video ders kitabındaki sayfadaki sorulara bakmanız gerektiğine kadar hepsini yazdım analiz tablosuna. Analiz tablosunun bir kısmını ben doldurdum, bir kısmını da siz dolduracaksınız. Bunları nasıl kullanacağınızı birinci değerlendirme noktası videosunda açıkladım, tamam mı? Burada tekrara düşmemek için ve videonun süresi uzamaması için açıklamıyorum. Şimdi ikinci değerlendirme denemesi gel.
Şimdi 30 tane sorudan oluşuyor. 30 sorudan oluşuyor ve tamamı problem konuları arkadaşlar. Şimdi sizden burada iki beklentim var. Bir, kesinlikle süreli çözmeyeceksiniz. İki, kesinlikle net kaygısıyla çözmeyeceksiniz. Tamam mı? Yani ben bu denemeyi çözdüm, şu kadar netim var. Sınavda 10 soru çıkıyor problemden, bu kadar netim olur. Hayır, bunu istemiyorum şu anda. Çünkü şu anda TYT matematik kampı bitmiş değil. TYT öğrenmesini bitirmiş değilsiniz. Problemleri tamamen halletmiş değilsiniz. Sadece problemleri öğrenmiş ve konusunu bitirmiş durumdasınız. Tamam mı? Dolayısıyla sizden kesinlikle bir süre beklentim yok. Normalde şu dördüncü soru bakın çok güzel bir soru. Bu soruyu çözmek için eğer gerçek sınavda çıkarsa 2, 2,5 belki 3 dakikalık süreniz olacak. Bu soruyu gerekirse 10 dakikada çözün arkadaşlar. Gerekirse şıklardan gidin. Gerekirse farklı farklı deneme yanılma yöntemleriyle deneyin. Ama bir şekilde o soruyu çözün. Sizden problem sorularını bir şekilde çözmenizi ya da soruyu belli bir noktaya getirmenizi istiyorum. Anlamadık soru bırakmamanızı istiyorum. Kitap okur gibi düşünün arkadaşlar. İkinci soru diyor ya, Yusuf Bey bahçesinde bilmem ne diyor. Soruyu çözememiş olsanız bile. Hocam ikinci soruda kalem oynatamadım. Kalem oynatamamış olsam bile şunu yapmanı istiyorum. Sorunun ne anlattığını ve ne sorduğunu net bir şekilde anla. Benden çözümünü izlerken aa bu soru böyle mi diyormuş dememeni istiyorum. Soruyu kesinlikle anlamanı istiyorum. Bir şeyler karalamanı istiyorum. Yani bir şeyler karalama derken hani A, B bunları çarpayım falan değil. Yani soruyu güzel bir şekilde modellemeni. Bak 1, 2 ve 3 olan yaşları diyor. İşte yaşı 1 olan, yaşı 2 olan. En azından bunları yapmanı, soruyu anlamanı, kafanda soruyu oturtmanı, benden çözümü izlerken daha böyle cool bir şekilde çözersin. Akar gider soru. O yüzden bütün soruları anlamanızı, bütün sorulara yeteri kadar emek vermenizi. Ya hocam 7-8 dakika oldu, belli bir yere getirdim soruyu ama hala çözemiyorum. Problem değil. Daha da uğraş. 2-3 dakikanı daha ver. Gerekirse bu denemenin çözümü 1 saat, 1,5 saat sürsün. Emin ol sonunda kazanacağın çok fazla şey var. Yani o 1000 sorunun emeğini belki bu 30 soruda uğraşlarınla çıkaracaksın. O yüzden lütfen ama lütfen ama lütfen bak senden senin için rica ediyorum. Lütfen bütün soruları süre ve net kaygısı olmadan çözmeye çalış. Zaten yapamadıklarını ya da çözümünü içine sindiremediklerini benden tekrardan izleyeceksin. Şimdi şöyle baktığımız zaman arkadaşlar dediğim gibi 30 tane soru var. Hepsi ösym tarzı sorular. Yani buraya böyle çok temel seviye soru koymadım. Yani bu soruların minimumu mor soru ayarında. Bazıları bölüm bitirme testi ayarında, bazıları aficionado testi ayarında, bazıları da ösym, ösym üstü ayarda sorulardan oluşuyor. 30 tane sorumuz var. Senden istediğim videonun açıklama kısmından hemen PDF'ini çıktı alıyorsun. Orada analiz kontrol tablosu ve cevap anahtarı tablosunun PDF'i de var. Bir sayfalık. Onu da renkli bir şekilde çıktı alıyorsun. Kendine böyle izole bir ortamda, sessiz bir ortamda bu denemeyi güzelce uyguluyorsun.
Kesinlikle netine hesapla, problem yok ama netine takılmıyorsun. Sürene takılmıyorsun ve bütün soruları anlamaya çalışıyorsun. Çözülemedik soru bırakmayın demiyorum. Anlamadık soru bırakmayın arkadaşlar. Metnini anlamadığınız, sorunun size ne sorduğunu anlamadığınız soru bırakmayın. Eğer problem sorularını böyle önce kendiniz deneyip ondan sonra benim çözümümü dinlerseniz sorular tam anlamıyla hem sorular yani kendi başına soru olarak soru hem de o sorunun benzeri kazanımlara ve benzeri çözüm haritalarına sahip sorular da oturacaktır kafanızda. Tamam mı? Problem emek ister abi. Problem emek ister. Problem rutin istemez. Problem herkesin yaptığı şeyler istemez. Günde bu kadar soru çözeyim istemez problem. Problem gerçekten problem çözmeyi öğrenmenizi bekler sizden. Yani bir problem sorusuna nasıl yaklaşılmalı? Gerçekten arkadaşlar 1000 tane soru çözdük. 1000 tane sorunun neredeyse 1000 tanesinin çözümü de birbirine benziyor. Öyle yani bunu derste beraber konuştuk. Beraber konuştuk. Ben söyledim, siz bana hak verdiniz yani. Bu böyle. Dolayısıyla biz problem çözmeyi öğreneceğiz arkadaşlar. Problemleri öğrendik. Şimdi problemleri öğrendikten sonraki adımımız problem çözmeyi öğrenmek. Bunun için de en önemli şey artık problemleri konuanlatımı dinledikten sonra daha artık bir konu anlatımı falan asla dinlemeyeceksiniz. Ben size artık bir TYT soru bankasından problem çözdürmeyi de düşünmüyorum. Artık bu saatten sonra problem konu denemeleri, branş denemeleri ve benim size hem kampın sonrasında hem kamp süresinde vereceğim denemelerle, ücretsiz denemelerle biz bu işe noktayı koyacağız arkadaşlar. Hep söylüyorum, hep söylüyorum. Eğer bir umutsuzluğa kapılırsanız en güzel motivasyon deposu çıkmış ösym sorularıdır. Çıkmış ösym sorularına, o not aldığınız, o soru bankasında kendiniz yaptığınız, o video ders kitabında çözümünü anladığınız sorulara bakın ve aslında problemlerin aslında çözülemeyecek şeyler olmadıklarına kanaat getirin. Her zaman böyle düşünün. Bir şeyi ne kadar karmaşık hale getirirseniz zihninizde yapılması, halledilmesi, çözülmesi, anlaşılması o kadar zor olur. Ama ne kadar kafanızda sadeleştirirseniz olayı o kadar net bir şekilde halledebilirsiniz. İkinci değerlendirme denemesinin çözümlerini ayrı bir video şeklinde yayınlayacağım arkadaşlar. Denemenin çözümlerinden sonra hem o videoya hem de bu videoya yorumlarınızı yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.